Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de odaklanın, güzel dileklerinizi, güzel niyetlerinizi bana doğru şöyle bir gönderin sevgili dostlarım. Arkadaşlar, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan lütfen mesaj atarak randevu alın. Bunu söylediğim halde dün birkaç tane yine telefon geldi. Bilemiyorum artık ne yapacağımı. Lütfen WhatsApp'tan mesaj atın. Ben size mutlaka ulaşacağım sevgili dostlarım. Instagram hesabım falimda ne var alt tire üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. yirmi sekiz Ekim'de yapılacak olan çekilişimize yarın dahil oluyorsunuz. Şansınızı artırmak için tekrar üç arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan sevgili dostlarım. Duyan duymayanlara haber versin. Arkadaşlarınız da herkes beni izlesin, dinlesin lütfen. Yazıyorsunuz, mesajlarda görüyorum. Ee, abla bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Linkinizi atıyorum izlesinler diye. Çok çok sağ olun arkadaşlar. Mesajlar zaten e, beni benden alıyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet, şöyle bir görebildiğiniz kadar şöyle bir ışığı yakalım bakalım. Evet, görebildiğiniz kadar artık göstereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, birilerinin arasında köprü olabilmek için, birilerinin arasını düzeltmek için köprü vazifesi görüyorsunuz. Fakat beden ve ruh çok yorgun. Birilerini idare etmek. Bırakın herkes kendi haline baksın arkadaşlar. Kendinizi bu kadar yormayın. Çünkü burada köprü gibisiniz. Kendinizi sıkmaktan bel ağrılarınız var. Belinize dikkat edin. Bence midenize dikkat edin. O sırt bölgesinde bir sıkıntı e, var diye düşünüyorum. Öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Ve burada beş ve üç rakamı ya elli üç ya otuz beş yaşından bahsediyor burada. Böyle bir kişinin sıkıntısı var. ellili yaşlar, otuzlu yaşlardan e, bahsediyor bence. E, böyle bir sıkıntısı var. İçi kararmış, hayata küsmüş mü diyelim. Neden e, iyiliklerimi siz e, suistimal ediyorsunuz ya da görmüyor musunuz benim yaptığım iyilikleri der gibi böyle baka kalmışsınız. Karşı tarafınızda sıkıntılı insanlar var. Ancak kusur arıyorlar çünkü gözleri çok iri.
Gözleri normalden fazla büyük. Kusur aramak için odaklanmışlar, sanki sizin kusurunuzu arıyorlar. Vallahi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, almansız dost arayan dostsuz kalır. Herkesin gülün bile dikeni var arkadaşlar. Ne yapalım, herkesin değil mi? Bir problemi, bir sevmediğimiz huyu olacak yani. Ve burada on beş gün içerisinde öyle bir e, haber gelecek ki kalbiniz ağzınızda, sanki böyle bir beklentide olduğunuz bir şey olabilir. Sevgi, muhabbet, aşk konusu olabilir. Kalbiniz pırıl pırıl çıkmış, tertemiz çıkmış, onu söyleyebilirim. Ve e, yaşça biraz büyük bir beyefendiden bahsediyor ama sırtı dolu, böyle destek olmak için geliyor. Niyet destek olmak için gelmek gibi diyebiliriz. Böyle destek olacak bir beyefendiden bahsediyor. Sırtı dolu. Demek ki güçlü ya bilgi birikimi var, deneyimi var ya da maddi yönden size yardım edecek bir beyefendi, orta yaş üstü bir beyefendiden bahsediyor sevgili dostlarım. Dallarımı kırıyorsunuz. Ben bir ağacım aslında ama dallarımı kırıyorsunuz. Kendinize gelin diyeceksiniz. Arkadaşlar özellikle şöyle söyleyeyim. Ayın yirmi üçü, Kasım'ın yirmi üçü gibi. Kasım'ın yirmi üçünde dışarıdan gelecek bir kişinin sizi şöyle tuttuğu gibi kaldırması yerden sizi belki şok edecek. Hiç ummadığım bir insan, bu nereden çıktı, bundan bu şeyleri de performansı da beklemiyordum diyebilirsiniz. Ve inşallah arkadaşlar düştüğünüz yerden sizi kaldırır. İlla insan maddi anlamda yıkılmaz sevgili dostlarım. Duygusal anlamda bazen çöküşler yaşıyoruz. Bazen dört mevsimi aynı anda yaşıyoruz bayanlar olarak ama burada inşallah şöyle bir rahatlar, feraha kavuşursunuz. Saat çıkmış. Saatin bir sürü rakamları şöyle gösterirsem görebilecek misiniz acaba? Gördünüz mü arkadaşlar? Saat var burada. Bakın sayılar dizilmiş yuvarlak beyaz beyaz yazılı parmağımın altında sayılar. Zaman çok önemli. Sayılı günler kaldı diyor. Sıkıntının defi, bela ve musibetin gitmesi. Sayılı günler kaldı. Panik yapma. Panik yapmayın diyor. Hani e, biliriz hepimiz e, insanlar ahirette otuz üç yaşında kalkacak. otuz üç yaşındaki haliyle kalkacakmış. Demek ki otuz üç yaş çok önemli. Burada e, yeniden bir doğmak gibi düşünün. O zaman çok önemli ve bu zamanın geldiği ve sizin şöyle bir dirilişe geçtiğiniz otuz üçe dikkat çekiyor. Bakın otuz üç yaş gibi kalkacağınız inşallah sevgili dostlarım.
Mucizeleri yaşamak böyle bir şey herhalde ve her gün söylüyorum, hem Tesla'nın formülünü uygulayın, bundan önceki videolarımda anlattım, hem de e, sol bileğinizin iç kısmına kırmızı kalemle yedi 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 yazın ve Allah'ın mucizeleri getirdiğin, çünkü mucizeleri yaşayacağız. Birbirimize zor günlerde, bu zor günlerde, geçtiğimiz zor günlerde destek olacağız arkadaşlar. İlla para vermek demek değildir destek olmak. Ve burada bir balık. Balığın yalnız yemişler, kılçığı kalmış önünüzde. Size ait olan bir şeyleri birileri yemeye, kemirmeye, içten içe belki çaktırmıyorlar ama e, siz farkındasınız aslında. Bazen insan yakıştıramıyor tabii ki karşı taraftaki kişiye ama nasibimi neden yiyorsun? Kısmetimi neden yiyorsun? Ya da sizi bekarsınız, biri girecek hayatınıza, tabii ki bir araştırma yapılır. Türk toplumunda böyledir. Fakat sizi kötülemek, yermek, eleştirmek gibi nasibinizin önüne de geçenler olabilir. Ne ellerine geçiyor onu da bilmiyorum tabii ki. Ee, kimse kimsenin nasibinin önüne geçmesin lütfen. Ağzınız köpürmüş, güzel söz söyleyeceksiniz ama tartışırken en sonda söyleneceğini en başta söyleyip bozuyorsunuz. Arkadaşlar biraz yutkunarak konuşun. Rica ediyorum. Bakın güzel nasipler, güzel bir hayat şu ağızdan çıkacak iki kelimeye bakar, iki cümleye bakar. Lütfen Rabbim beni seviyor, hayatıma mucizeleri getiriyor deyin. Ben hep böyle yaşadım, ben hep böyle yaptım. Ee, yanımdakiler tabii ki eleştirirlerdi, gülerlerdi ama inanın ben mucizeleri yaşıyorum. Siz de yaşayın sevgili dostlarım. Üç kişi geliyor. Üç kişiyle birlikte önemli bir konunun kararı alınacak inşallah. Ve burada bir kasa var arkadaşlar. Kasa yazısı yazılı. Kasa içerisinde bir sürü şey gizli. Sırlar, gizli kapaklı işler, sizden gizlenenler. Bunlar ortaya çıkabilir. Belki gizli saklı siz benden neler yap, ne işler karıştırıyorsunuz, neler yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Ve burada inşallah sevgili dostlarım gözünüz açılacak. Şöyle bir şeyleri fark edeceksiniz. Olayları fark edeceksiniz. Siz beni ne zannettiniz diyebilirsiniz. Belki eşiniz, belki evlatlar, komşular bile insanın duygusuyla oynayabilir. Çünkü komşuluk ilişkileri bizde çok çok önemlidir. Akrabadan daha önemli bence. Ve burada bir akrabanız olabilir. Siz ne işler karıştırıyorsunuz? Bana ait olan bir şeyleri mi benden çalmaya çalışıyorsunuz diyebilirsiniz. Kendinizi birilerine karşı savunabilirsiniz sevgili dostlarım.
Birisi uzakta, çok uzaktan bahsediyor. Sizi düşünüyor, sizinle sanki nefes alıyor. Siz yokken sizi yaşıyormuş gibi. Hayaller kuruyor, sizi düşünüyor. Ee, belki bilginiz var, belki bilginiz yok. Hayatınıza yeni biri girebilir. Eğer böyle bir durum yok ise uzaklarda e, bir kişinin sizi düşündüğünü gösteriyor. İnşallah arkadaşlar, her zaman söylüyorum, özel açılımlarında duyduklarıma istinaden söylüyorum. Lütfen internetten tanıştığınız hiç kimse sizi düşünmesin mümkünse. Mümkünse düşünmesin. Allah muhafaza, duyduklarımı duysanız internete girip o sitelere, o selam verenlere selam vermezsiniz sevgili dostlarım. Ve burada bir hamilelik haberi, sürpriz bir haber alacaksınız. Daha böyle bir fasulye gibi küçücük, daha cenin pozisyonunda İnşallah sevgili dostlarım sürpriz bir hamilelik olayı olabilir. Ve bir de o kadar büyük bir ağaç var ki burada arkadaşlar, böyle nasıl diyeyim, zeytin ağacı gibi diyelim. Zeytin ağacı dallı, budaklı, büyük, gövde biraz daha kısa ama yapraklar çok fazla. Ee, inşallah belki bir sınava giriyorsunuz. Ee, belki köklenip bir yere yerleşmek istiyorsunuz. Ev falan alırım, yerleşirim, hayatımı burada idame ettiririm diye hayalleriniz var ise eğer, bir yere kökleneceksiniz zaten. E, aile olmayı da gösterir. Aile reisi olmayı da gösterir. Burada evin ana kolonu gibisiniz aslında. Böyle bir dik duruş sergilemenizin tam zamanı arkadaşlar. Yani evlilikte bir sallantı, ilişkide bir sallantı varsa karşı taraf baktınız gördünüz beceriksiz, mecburen siz devreye giriyorsunuz. Başrolde siz oynuyorsunuz. Şöyle bir ana kolon gibi dimdik durmak vardır ya. Aynı böyle bir durum var sevgili dostlarım. Abla benim içimi söndürdüler, gözümün feri gitti sanki, canım gitti, devamlı ağlıyorum, psikolojik olarak bir çöküş yaşıyorum bu aralar diyebilirsiniz. Yalancılık, yalancılığa uğradım çünkü yalan söylendi diyebilirsiniz. Kişinin burnu çünkü çok belirgin, Pinokyo gibi. E, yalancılığa uğradım, yalancılık yaşıyorum, yaşadım, bu beni kırdı diyebilirsiniz. Ve burada sıralı şöyle mesafeler var ama bir yere bir gidiş var, bir yolculuk mu diyelim biz buna. Bir yere gidiş var. Ee, ufkunuz geniş. Artık bir yurt dışına mı gideceksiniz ya da başka bir şehirde mi kısmetinizi, nasibinizi arayacaksınız? Belki tayininiz, atama olacak, görev yeri değişimi olacak. Böyle bir durum yaşanabilir sevgili dostlarım.
Ayaklarınız o kadar hızlı ilerliyor ki bir kişiye doğru öyle bir hızlı koşuyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim bunu da. Bir evlilik vardır, huzursuzluk vardır. Size öyle şeyler vaat edilir ki başkaları tarafından sanki böyle evliliğiniz artık iş, e, içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Siz koşar adım ona gidersiniz. Hata diyor. Bakın hata. Bir kişiyi seviyorsunuzdur. Bir kişiyle görüşmeniz vardır. Öbür kişiyi yedekte tutarsınız. Büyük bir hata. Çünkü ayaklarınız çok kötü bir şekilde çıkmış. O kadar hızlısınız ki biraz frene basın arkadaşlar. Rica ediyorum, kararlarınız illa sevgili olmaz. Bir iş teklifi gelmiştir. Düşünmeden hareket etmişsinizdir, ediyorsunuzdur. O öncesinde çalıştığınız işi birdenbire terk edip oraya gitme arzusu oluşur. Lütfen kendinizi garantiye almadan e, ve düşünmeden karşı taraf sizi maddi manevi tatmin edecek mi? İş sizi, iş sizin için güvenilir mi? Netleşmeden bir yere koşar adım gitmeyin. Lütfen yavaş olun, yavaş olun. Düşünerek karar vermek sizi bir bela ve sıkıntıdan kurtaracak arkadaşlar. Ve burada bir mezar taşı var sevgili dostlarım. Mezar taşı, şöyle söyleyeyim. Geçmişte kalan insanların acılarını bile unutmuyorsunuz. Size yaşattıklarını halen ahmet ediyorsunuz. Lütfen affedin. Affetme enerjisine geçin. Hakkınızı helal edin ve işleriniz rast gitsin. Şimdi devamlı eskide kalmış insanlara beddua etmek, ah etmek ancak enerjinizi düşürür, blokaj oluşturur. Lütfen burada gözyaşlarınız bile artık aka aka durmuş galiba. Gözyaşları da akmıyor artık. Yola gideceksiniz. Hiç hesapta olmayan bir yol. Ya çağrılacaksınız sevgili dostlarım, e, çağıracaklar sizi gel diye, ya da böyle bir iki çanta elinizde bir yolculuğa gideceksiniz. Gittiğiniz yol çok güzel, ferahlık, aydınlık, sıkıntısı olmayan bir yol. Ve burada Ankara'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si, Sivas'ın S'si, Manisa'nın M'si var. Adında, soyadında. Karşın, e, karşınıza çıkacak kişinin isminde var bunlar. Adı ve soyadında var. E, size sevgisini, aşkını anlatacak, ilgisini anlatacak belki. Siz, size açılacak belki. Siz de artık e, ne dersiniz, ne yaparsınız, karar sizin. Ama sonuç güzel güzel, sıkıntılı bir durum yok çok şükür. Şöyle bir de klasik kartlarımızla devam edeceğim. Sonrasında diğer kartlarımıza geçiş yapacağım sevgili dostlarım. yirmi yedi Ekim falınıza bakıyorum şu anda. Niyetinizi tutun, odaklanın bakalım. Güzellikler dileyin, güzellikler gelsin.
Karşınıza iyi insanlar gelsin arkadaşlar. Önemli olan o, çok insan gelmesi değil, iyi insanın gelmesi daha önemlidir diye düşünüyorum. Evet. Şöyle bir kartlarımızı çekelim bakalım. Evet. Birilerine kızıp lütfen e, pire yüzünden yorgan yakmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Sakin olun. Özellikle Kasım ayının on beşi ya da on yedisine kadar lütfen sakinliğinizi koruyun. Gökyüzü büyük bir değişim yaptı zaten bu hafta biliyorsunuz. Ee, siz de e, sıkıntının üzerine katmerli bir sıkıntı yaşamayın. Birazcık daha söylemlerinize dikkat edin. Böyle e, yıkıcı sözler söylemeyin lütfen derim. Benim fikrim tabii ki siz bunu nasıl değerlendirirsiniz bilemiyorum. Harika bir sonuç oldu bitiş. Şimdi kızgınlıklarım var abla, ben üzgünüm. Ee, bu, o kadar kırıldım ki buraları terk edip gitmek bile istiyorum. Hanımla aram bozuldu, eşimle aram bozuldu, partnerimle aram bozuldu, çocuklarla aram bozuldu. Böyle belki de aynı binada yaşıyorsunuz, bir aile binası, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ve burada hak etmediğim lafları duydum. Hak etmediğim şekilde e, ilgi gördüm. Ve ayrımcılığa uğradım. Hakkımı yediler. Çocukluğumdan beri böyle de oldum olabilirsiniz. Ve birini sevdim, birine güvendim. Değerli hissedilmek istiyorum çünkü ben. Bir yola çıkmak istiyorum biriyle. Fakat problemler yaşıyoruz devamlı. Maddi manevi problemler. Size ait olan şeyleri şöyle bir sıkı tutmayı öğrenin arkadaşlar. İlla bu eş, sevgili, aşk, meşk olmaz arkadaşlar. Hayatınızda bazı şeyler, karakterinizi örneğin, huylarınızı. Bu benim huyum, bitti. Benim karakterim, bitti. Size ait olan bir mal, bir para, bir iş. Ne yaparlarsa yapsınlar, lütfen çığlık atıyorsunuz ama çığlığınızı duyan yok sevgili dostlarım burada. Şöyle bir birilerine karşı bir tepki veriyorsunuz. Ben çocuklarım için kendimi adadım ya da e, bekarsınız. Benim yeteneklerim var, eğitimlerim var e, ya da ellerim becerikli, bir şeyler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Yapacaksınız arkadaşlar. Yeteneğinizi açığa çıkarabilirsiniz. Bir şeyler yapabilir, insanlığa ve kendinize faydanız olabilir. Önce kendinize olsun mümkünse. Ve burada iş kurma ihtimaliniz yüksek. Eğer ticari hayattaysanız, belki internet üzerinden bir e-ticaret yapıyorsunuz. Öflüyorsunuz, püflüyorsunuz. Kesinlikle öflemek, püflemek yok. Kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız arkadaşlar. Ve burada bir kutlama, bir sevincin yaşanması. Hamilelik haberi mi diyelim, Bir diplomanın alınışı, bir okulun bitimi gibi mi diyelim, e, ya da sınav sonucunun gelmesi mi diyelim, işe girmek mi diyelim, diyelim de diyelim bir kutlama yapacaksınız. Yakınınızdaki insanların nazarı zaten evinizin içinde maşallah, böyle sizi gözetliyorlar sanki. Herkes kendi evinin önünü gözetlerse hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Sizin için de geçerli, benim için de geçerli. Ve burada en yakınlarınızdan zarar görüyorsunuz hep. Değer veriyorsunuz çünkü insanlara saygılısınız. Saygı var burada. Herkesin hayatı kendine diyorsunuz. Ve burada level atlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar olur. Yani bu kadar sıkıntı, kaos, kargaşa, kriz, sıkıntılar, kutlamalarla bitirdik ve level atlayacaksınız Allah'ın izniyle. Değer görmek vardır ya, aynı böyle bir durum. Ya da bekarsınız, medeni durumunuz değişecek. Ya da işe girmek istiyorsunuz, sınavlar var. Ya da bir üniversiteye hazırlanıyorsunuz, hazırlanan çocuğunuz var. Ya da burada çok güzel bir devlet işinde çalışmaktan bahsediyor. Yaprak dökümü gibi yapraklarımı döküyorum abla. Bazen çok keskin sözler söylüyorum, farkındayım. Büyük konuşuyorum, farkındayım. Ama ben haklıyım. Hakkımı kabul et, e, haklıyım. Fikrimi kabul ettirmek istiyorum karşı tarafa. Kabul ettirirken de sinirlerim geriliyor. O yüzden ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor diyebilirsiniz. Duaların kabulü gibi benim e, gördüğüm bu. Birdenbire körelen duyguların yeşereceği, tepenize tacı takmanız, değerli hissedeceğiniz. Bakın bu ikili ilişkilerde olabilir. Çalıştığınız iş yerinizde belki değeriniz bilinmiyor, hak ettiğinizi almıyorsunuz. Böyle kulaklarını bir çekmek lazım kurumsal bir yerdeyseniz, özeldeyseniz. Devletteyseniz de kendinizi eğitimlerle geliştirebilir, yerinizi değiştirebilirsiniz, pozisyonunuzu. Şöyle bir de kartlarımıza devam edelim bakalım. Dua eden edene diyor. Siz çok dua almış bir insansınız demek ki. Arkanızdan dua edenler var. Kendinizi diyor çiçekli bir bahçe içinde hissedin lütfen. Çünkü siz bir kolyedeki inci tanesi kadar kibar ve naifsiniz. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Ve yeni bir hayata yelken açacaksınız. Gizemler, sırlar. Siz sizde olan sırları anlatmayın. Anlatan anlatsın. Sizi bilenler biliyor arkadaşlar. Birilerinin bir şey anlatması çok anlam ifade etmemeli sizin için. Burada sevgi, sevginizle e, ölüyü bile dirilteceksiniz. Sevgi dolusunuz. İnsanlara sevgi vermek, e, nasıl diyeyim, sevginizi bir de söyleme ve eyleme dönüştürmek sizin fıtratınızda var demek ki. Ve burada şöyle söyleyeyim, bir yeri şöyle bir mühürlemek vardır ya arkadaşlar. Mühürleyeceksiniz.
Benim kararım, ben netim. Evleniyorum ya da ayrılıyorum, ya işteyim ya da işten çıkıyorum, ya da sen benimsin ya da ben seninim gibi gibi. Sultan Süleyman'ın e, mührü gibi kıymetli bir mühür var elinizde. Bunu ne şekilde kullanırsanız kullanın ama inşallah doğru kararları mühürleyin arkadaşlar. Ve burada kader çarkı beni böyle bir beş on yıldır böyle bir karıştırdı diyorsunuz. İşim ters döndü, sağlığım gitti, eşim gitti, çocuklar dağıldı gibi gibi. Hiç önemli değil. Toparlanacağız. Toparlanmak var burada. Herkesin yaptığı yanına kar kalmayacak. Bunun mutlaka Allah katında bir cezası olacak arkadaşlar. Arkanızdan bazıları tabii ki iş çevirmiş olabilir. Ve burada bir rüyada gibiyim sanki. Ne yaşadığımı ben de bilemiyorum. Sevginin içinde miyim, ilişkim var mı yok mu hiçbir şey belli değil. İşimden memnun muyum, memnun değil miyim onu bile anlayamadım. Sanki uyuyan güzel gibisiniz. Lütfen uyanın arkadaşlar, bir uyanış yaşayacaksınız. Zaten dünya bir rüya. Biz hep birlikte bu rüyanın içinde hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bazılarını yabana atmayın. Bu kişiden bana hiçbir şey olmaz. Ay çok iyi, çok harika bir insan. Dört dörtlük, çok kibar konuşuyor. Çok saygılı, üsturuplu sohbetleri var. Hayır. Lütfen gözden kaçırdığınız noktalar olabilir. Karşı tarafa çok anlam yüklemeyin. Tanımadan hayatınızın orta göbeğine kimseyi oturtmayın arkadaşlar. Ve burada yüreğinizi açacaksınız. Yüreğinizdekileri. İçinizde sıkıntılar da varsa açacaksınız. Güzellik de varsa açacaksınız sevgili dostlarım. Şöyle bir de evet Şirin Hanım'ın kartları. İsmi de Şirin Hanım'ın kartları kaldı yalnız arkadaşlar. Şöyle bir e, evet bir çarpışma, bir e, nasıl diyeyim kesişme noktası. Biriyle bir sıkıntınız mı var? Bir husumet gibi, bir tartışma gibi ya da ilişkiniz, partneriniz. Yani sıkıntı mı var acaba? Yanlış bir ilişki mi sizin için, karar veremiyorsunuz. Duygularınız elinizde geziyorsunuz yalnız. Bakın kupalar duyguları gösterir. Burada bir çatışma var. Ben kendi sevgime sahip çıkabiliyorum. Sen de sahip çık diyorsunuz. Öyle bir tavırda karşı tarafı seyrediyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınızdaki bu kadar olur arkadaşlar. Yani tevafuk oldu, bakar mısınız? Bayan var burada, ben sevgimin arkasındayım diyor. Haydi bakalım buyurun. Beyefendi de Bakın şöyle aracı üzerinde geliyor sanki, elinde o da duyguları. Ben de buradayım. Haydi bakalım hodri meydan diyecek size. Belki sorun yaşıyorsunuz. Bu sıkıntının çözümüne gidilecek inşallah sevgili dostlarım. Harika çıktı. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek huzur, sonsuza kadar yetecek para, iş, aşk, sevgi, bunların hepsine ulaşılacak zaten. Sadece diyor enerjinizi düşürecek insanları hayatınızdan çıkarın. Bakın iki kişi bir çatışma halindeyken üçüncü kişi karışıyor işin içine. Şu üçüncü kişiyi karıştırmayın lütfen. Bir durun bakalım. Üçüncü vatandaşlar girmesin. Onlar kenarda beklemede kalsın lütfen. Ve burada para. Parayla ilgili sorunlar var. Bunlar çözülecek. Ve bir de tef çalıp oynuyorsunuz arkadaşlar. Mutlu olacağınız bir olay yaşanacak inşallah. Sanki böyle şu anda kapana kısılmış gibi hissediyorum. Ama ben bunları biliyorum ki gelip geçici olduğunu, her şeyin bir sınav olduğunu biliyorum. Kabullendik zaten. Ama bu sınavın sınavı verirken artık e, devamlı enerjinizin ya da nasıl diyeyim sıkıntıların üst üste yaşanması, tabii ki insanın devamlı devamlı hayal kırıklığı olması bir kaygı bozukluğu oluşturmuş. Siz bu kapandan kurtulursunuz. Siz de o performansı görüyorum arkadaşlar. Harikasınız. Son bir kart çekeyim demiştim. Evet, bir yolculuğa geçiş. Yelkenler fora. Deniz pırıl pırıl. Gemi yola çıkıyor. İnşallah sevgili dostlarım, hayatınızda hep mutluluklara doğru gidersiniz. Huzur ve mutluluk, sağlık, para peşinizden koşsun inşallah. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. yirmi yedi Ekim açılımı yaptım. İzleyenin, takip edenin niyetine tabii ki. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.